Gebze'de bulunan Hicret Vakfı, Arapça İslami İlimler Medresemiz, Yusuf Öztürk hocamızın önderliğinde sizlerin de destekleriyle eğitimlerine devam ediyor. Arapça medresesi neden önemlidir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuştuğu ve hadisleri vasıtasıyla İslam'ı anlattığı dil de Arapçadır. Ayrıca kıraat, tefsir, hadis, fıkıh ve kelam gibi temel İslam bilimlerinin ana kaynaklarının da Arapça olması bu dilin önemini bir kat daha artırmaktadır. Çünkü bu temel eserleri anlamanın ilk şartı Arapçayı iyi bilmektir. Kur'an'ın ve sünnetin lafızları Arapçanın bilinmesiyle ancak anlaşılabilir. İslam'ın temel kaynakları olan Kur'an'ın ve sünnetin anlaşılabilmesi ve bunlardan da hüküm istinbat edilebilmesi için sadece kelimelerin anlamlarının bilinmesi veya sözlük kullanılması da yeterli olmaz. Yoksa günümüzde bazı kişilerin yaptıkları gibi değil, Kur'an'dan, mealinden okumak suretiyle hüküm çıkarmak kesinlikle mümkün değildir. Bu yüzden bizler Hicret Vakfı olarak Arapça medresemizdeki eğitimlere hız kesmeden devam ediyoruz.